Kim var burada?
Benim hepsi ablamın çocuğudur. Bunun hepsi ablamın çocuğudur.
Hep tez canlılar öyle mi?
Hepsi teyze.
Kurban olayım size. Kurban olayım. Gel kurban olurum sana. İsmail. Gel kurban olurum.
Sen biraz gelsene.
Siz bize yardım ol. Önce Allah, sonra siz. Sonra siz.
Bugün büyük acının, büyük yasın üçüncü yıl dönümünde bir kez daha Adıyaman'dayız. Biz o depreme ne şartlarda yakalandık? Biz o depreme hazırlıksız yakalandık. Saat kuleniz bile o dakika durdu, daha ilerlemiyor. Ama iktidar da o depreme mazeretsiz yakalandı. Eğriye eğri, doğruya doğru. İki aylık iktidar olsa bunlar ne yapsın dersin. yirmi bir aylık iktidar olsa depreme bu kadar sürede nasıl hazırlarsın dersin. O gün yirmi bir yıllık iktidardılar. Millet sesimi duyan yok mu diyordu. Biz deprem bölgesindeki illerin özel durumunu görüyoruz. Orada siyasi rekabet, siyasi polemik yerine hizmette rekabeti, yaraları sarmada yarışmayı doğru buluyoruz. Bir kez daha depremde yitirdiğimiz herkesi rahmetle anarak, buradan bir kez daha Adıyamanlı'nın her siyasi görüşten olan insanlarını bağrımıza basarak, buradan sonra böyle acıları bir daha yaşamamayı ümit ederek, geçmişten ders alarak geleceğe umutla bakacağımız yarınlar için hepinizi sevgiyle selamlıyorum.